Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte P K X D oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bugün sizinle birlikte pizzacı olacağız gördüğünüz gibi. Karakterimi beğendiyseniz beğendim yazın yorumlara. Üf, çok karizma değil mi ya? Yürü, bir de şöyle yürüdüm mü üf. Arkadaşlar bugün pizzacı olacağız, para kazanacağız. Fakirük. Bakın evimize, fakirük. Hiçbir şey yok. Petimiz bile yok. Bütün parayı bunlara harcadık. Şimdi pizzacıya gidene kadar ben videoyu durduruyorum. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, dans ede ede geldim buraya kadar. Arkadaşlar oyunu siz de indirmelisiniz. Çok güzel. Bakın oturabiliyorsunuz. Sohbet edebiliyorsunuz buradan. Şimdi pizzacı olalım. İlk bir pizza yiyelim. Hmm, çok güzel. Şimdi de pizzacı olalım. Start dedik. Pizzacıyız, yaşasın. Şimdi dans yapa yapa gidelim ki daha hızlı gidelim. Bir tane dayımız burada istiyormuş. Sen misin? Yok. Herhalde bu diğer müşteri. Geldim. Sen üçüncü müşterisin herhalde. Yoruldum be. Motor motor. Motor falan yok mu ya? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı kesin unutmayın. Aranızda unutanlar var. Evet. Şimdi yüz yirmi harçlığımızı kazandık. Şimdi gidelim bir daha pizzacı olmaya. Oyun yeri var, berber var. Rap yeri var. Arkadaşlar oyunda petler de var. Hayır şimdi yine gidelim. Dakika tamam. Sen mi istiyorsun? Aferin ye. Sen üçüncü müşterisin. Oha. Senin orada ne işin var? Yüze yüze mi geleyim? Böyle bunlara da binebiliyorsunuz. Aman boş ver sipariş. <laughs> Neyse. Gidelim. Al. Oyunun yapımcısına sesleniyorum. Gözünüzü seveyim şu oyuna araba yaptırın. Gözünüzü seveyim eşyaları ucuzlatın. Okulda öğretmen yok. Aleykümselam. doksan lira kazandı. Güzel.
Efe nerede? Bana bana basma, ben tuş değilim. <laughs> Bir pizza yiyelim. Bir daha yiyelim. Bir daha. Bir daha. Bir daha. O şişko olduk maşallah. Aa, bu da pizza dağıtacak herhalde. Sen de mi harçlık kazanıyorsun? Harekete bak şimdi. Hop. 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 Mal. <laughs>
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as.
Ama bu ne be? Dayı senin olsa olsa tuşlu telefonun vardır. Müşterilerimi kızdırmayı çok severim. Yoruldum. Allah aşkına ne kadar uzak. Sen misin? Yok. Ben verecektim buna, sen niye verdin? Harçlığımızı yine çıkardık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben de yoruldum. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip edin. Bakın. Instagram'da bakın. Berberde saçma şey yapmıştım. Beğenin bunları arkadaşlar. Siz de indirin. Bu aramaya buraya girin. Buradan e, buraya tıklayın. Efe Can yazın arkadaşlar. Ben çıkarım zaten. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah aşkına bu ne diyor ya? Bay bay.